Hepinize selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yeni bir güzel bir Brawl Stars videosuyla karşınızda. Benim kanalımın en çok tutulan serisini çekiyorum bugün. Bize garga çıkmaz. Evet arkadaşlar, kutuları biriktirdik. Kutuları elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum. Bu aralar 20.000'i zorluyorum. 19.026 kupadayım. Öbür bize garga çıkmaz bölümü de 20.000 olunca böyle gelecek. Şu anda Brawl Pass'tan açacağız. Bismillah dedik. Şu yıldız puanımı bir alayım. Neye verelim kardeşlerim biliyor musunuz? Bakayım. Bakayım tiplere. Gale güçlü ya. Gale'e 200 puanımızı verdik. Şimdi arkadaşlar. Aha keşke oranı gösterseydim. 6 yazarsa kesin efsanevi çıkıyor. 5 dedi. Zaten çıkmayacağını biliyorsunuz. Bize garga çıkmaz adı üstünde. Ben sizlere oranı gösterecektim. Aa, onu hemen atlamış olmayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece efsanevi çıkabiliyor. 0 0.11.40. Hadi bakayım savaş kutularımız. Büyük kutularımız geliyor. Şu mega kutudan 6 yaz 200 geldi. Şu mega kutudan 6 yazdan chat'i yıkın ama %100 gelmeyeceğine eminim. Çünkü bu aralar oyuna çok girdiğim için vermeyecek. Bakın izleyin. 5 gördünüz mü arkadaşlar? Ben gelmeyeceğini biliyorum yani. Eğer oyuna az girerseniz bir dakika kardeşlerim beni bir salın. Erdem de ismini değiştirmiş. Kral Alex yapmış. Arkadaşlar oyuna çok girince vermiyor. Gördüğünüz gibi 2-3 tane mega ıvır zıvır bir sürü kutumuzu açıyoruz. Gene karakterimiz gelmiyor. Bu Brawl Stars'ın huyu böyle. 0.11.44 oranla kaldık. Eğer 20.000 kupa olursam arkadaşlar bu mega kutuları da orada açıp öbür bölümü öyle çekeceğim. Hemen bakayım videomuzu burada kapatalım arkadaşlar. Bugün de bize karga çıkmazdı. Kargamız nerede? Kargamız. Kargamız. Şu gelmiyor. Arkadaşlar 6 yazdığı an kesin efsanevi gelecek, vermiyor oyun. Canımız sağ olsun. Hadi görüşürüz.